Kendimi bu deliliğe kaptırarak evlenene kadar bir altı yıl daha bu şekilde yaşadım. Bu süre zarfında yurt dışına çıktım. Avrupa'daki insanların hayat tarzı ve benim önde gelen aydın Avrupalılara olan yakınlığım, mükemmel insan olma yolunda çaba göstermeye olan inancımı daha da pekiştirdi. Çünkü aynı inancı onlarda da rastladım. Bu inanç, bende de günümüz eğitimli insanların çoğunda görülen o yaygın şekliyle yer etti. Bu inanç, ifadesini ilerleme sözcüğünde buluyordu. Bana o zamanlar bu sözcüğün başka bir anlamı varmış gibi geliyordu. En doğru şekilde nasıl yaşarım sorusuyla hayata bağlı her insan gibi kendime işkence çektirdiğim ve ilerlemeye uygun olarak yaşa cevabını verdiğim zamanlar henüz sadece kayığı rüzgar ve dalgalarca sürüklenirken kendisi için hayati ve tek sorun olan dümeni ne tarafa kırmalı sorusuna biz bir yerlere sürükleniyoruz cevabını veren adama benzediğimi bilmiyordum. O zamanlar bunun farkında değildim. Sadece zaman zaman akıl yürüterek olmasa da içgüdülerimle insanların hayatı anlamadaki eksikliklerini gizlemede kullandıkları, günümüzün bir hayli yaygın olan bu batıl inancına isyan ettiğim oluyordu. Örneğin Paris'te kaldığım sırada tanık olduğum bir infaz bana ilerlemeye olan batıl inancımın tutarsızlığını göstermişti. Kafanın bedenden ayrılışını ve her ikisinin ayrı ayrı sandığın içinde gürültüyle düştüklerini gördüğümde sadece aklımla değil, bütün varlığımla anladım ki günümüzün ilerlemelerine ait akla dayalı hiçbir kuram yapılan bu işi haklı çıkaramazdı. Dünya var olduğundan beri herkes bu işi hangi kuram çerçevesinde gerekli görmüş olursa olsun, ben bunun gereksiz ve kötü bir şey olduğunu biliyordum. Bu yüzden iyi ile kötünün ne olduğuna insanların söyledikleri ve yaptıklarına bakılarak karar verilemez. İlerlemenin kendisi de hakem olamaz. Hakem benim yüreğimdir. Hakem benim. Hayatta bir rehber olarak ilerlemeye duyulan inancın batıl ve eksik bir inanç olduğunu fark etmem bir de ağabeyimin ölümüyle oldu. Akıllı, iyi yürekli ve ağırbaşlı bir insan olan ağabeyim henüz çok genç yaşta hastalandı. Ve bir yıldan fazla bir süre hastalık çektikten sonra niçin yaşadığını ve niçin ölmek zorunda olduğunu anlayamadan acılar içinde can verdi. Var olan hiçbir kuram ağabeyimin bu yavaş ve ağrılı ölüm sürecinde bana ya da ona bu soruların yanıtlarını veremezdi. Ancak bunlar benim inancımı sorguladığım nadir olaylardı. Ben gerçekte tek ilerlemeye inandığımı söyleyerek yaşamaya devam ediyordum. Her şey ilerler. Ben de her şeyle birlikte ilerlerim. Benim de niçin her şeyle birlikte ilerlediğim bir gün ortaya çıkacaktır. İnancımı tam da o zamanlar formüle etmiş olmalıyım. Yurt dışından döndükten sonra taşraya yerleştim ve köy okullarında öğretmenlik yapmayı denedim.
Bu işten özellikle zevk alıyordum. Çünkü bu işte yazarak insanları eğitmeye çalıştığım zamanlarda kendisini bana açık seçik belli eden ve gözlerini dikip yüzüme bakan o sahtelik duygusuyla karşı karşıya gelmek zorunda kalmıyordum. Orada da yine ilerlemeyi savundum. Ama artık ilerlemeye eleştirel bir gözle bakıyordum. Kendi kendime şöyle diyordum. Gelişim aşamalarının bazılarında ilerleme yanlış yönde gerçekleşmiştir. İnsanın ilkel köylü çocuklarına tam özgürlükçü bir düşünceyle yaklaşması ve ilerlemenin hangi yolunu isterlerse o yolu seçmekte özgür bırakması gerekir. Gerçekte ise aynı çözümsüz sorunun etrafında dönüp duruyordum. O soru şuydu. Kişi ne öğreteceğini bilmeden nasıl öğretecek? Edebi faaliyetlerin üst düzeyde yürütüldüğü o camianın içindeyken kişinin ne öğreteceğini bilmeden öğretme işini yapamayacağını fark etmiştim. Çünkü herkesin farklı şekillerde öğrettiklerini gözlemlemiştim. Aralarında kavga ederek başarılı oldukları tek konu sadece birbirlerinden cehaletlerini saklamaktı. Orada o köylü çocuklarla onları istediklerini öğrenmekte özgür bırakarak bu sıkıntıyı hiç yaşamamam gerektiğini düşündüm. Neyin faydalı olduğunu kendim de bilmediğim için faydalı hiçbir şey öğretemeyeceğimi ruhumun derinliklerinde bilip bir yandan da kendimi, öğretme arzumu tatmin çabası içinde buluvermek şimdi hatırladıkça komik geliyor. Öğretmenlik işinde bir yılımı geçirdikten sonra hiçbir şey bilmeden insanlara nasıl öğretmenlik yapabileceğimi keşfetmek amacıyla ikinci kez yurt dışına çıktım. Sanırım bunun nasıl yapılabileceğini köylü ayaklanmasının olduğu o sene, bin sekiz yüz altmış birde yurt dışında öğrendim. Rusya'ya bütün bu bilgelikle donanmış bir arabulucu olarak döndüm. Hem okullarda cahil köylüleri hem de yayınladığım dergi yoluyla okumuş sınıfları eğitme işine soyundum. İşler yolunda gidiyor gibiydi. Ancak ben kendimi ruhen çok sağlıklı hissetmiyor ve işlerin bu şekilde uzun süre devam edemeyeceğini düşünüyordum. Eğer hayatın henüz keşfetmediğim ve bana mutluluk vaat eden bir yönü daha, yani evliliğim olmamış olsaydı, on beş yıl sonra varacak olduğum o çaresizlik noktasına belki o günlerde varacaktım. Bir yıl boyunca kendimi bu arabuluculuk işiyle, okullarla ve dergiyle meşgul ettim. Sonunda özellikle de kafa karışıklığımın bir sonucu olarak çok yıprandım. Arabulucu olarak işim çok zordu. Okullarda yürüttüğüm faaliyetlerin sonuçları belli belirsizdi. Ve dergide üstünkörü kaleme alınmış olan yazılarım o kadar iticiydi ki hastalandım. Hastalığım fiziksel olmaktan çok ruhsal bir rahatsızlıktı. Her şeyi bir kenara bırakarak taze hava solumak, kımız içmek ve sadece hayvanlar gibi bir hayat sürmek için bozkırlara gittim. Oradan dönüşte evlendim. Mutlu evlilik hayatının yeni koşulları yönümü hayatın anlamını bulma arayışlarından başka bir tarafa çevirdi. O dönemde bütün hayatımın odak noktası ailem, karım, çocuklarım ve dolayısıyla gelirimizi arttırma arayışlarıydı. Kendimi ahlaki açıdan mükemmel hale getirme uğraşım yerini şimdi de basitçe kendim ve ailem için mümkün olan en iyi hayat koşullarını oluşturma çabasına bırakmıştı.
Bu şekilde bir on beş yıl daha geçti. Artık gözümde yazarlığın hiçbir öneminin kalmamış olmasına rağmen benim o değersiz çalışmalarıma verilen büyük maddi ödüller ve alkışların baştan çıkarıcılığı karşısında ben de sadece maddi durumumu iyileştirme, hayatımın ve genel olarak hayatın anlamına yönelik ruhumda yükselen o soruları bastırma amacıyla kendimi yazmaya adadım. Şöyle yazdım. Benim için tek olan gerçeği, yani insanın kendisi ve ailesi için en iyi imkanları sağlamak amacıyla yaşaması gerektiğini öğreteceğim. Bu şekilde yaşamaya devam ettim. Ama bundan beş yıl önce bana çok tuhaf bir şey olmaya başladı. İlk başlarda bir kafa karışıklığı yaşadım ve hayatın durmuş olduğu gibi bir hisse kapıldım. Ne yapmam ve hayatımı nasıl yaşamam gerektiğini bilemiyordum. Kendimi kaybolmuş ve keyifsiz hissediyordum. Ancak bu durum çok sürmedi ve eskisi gibi yaşamaya devam ettim. Sonra bu kafa karışıklığı gitgide daha sık nüksetmeye başladı. Bu dönemlerde aklıma hep şu sorular geliyordu. Ne için? Amaç ne? En başta bunlar bana amaçsız ve alakasız sorular gibi geliyordu. Cevapların herkesce bilindiğini, çözümü bulmak istersem bunun beni fazla uğraştırmayacağını, sadece o an işe ayıracak vaktim olmadığını ama istediğim takdirde cevabı bulabileceğimi düşünüyordum. Ne var ki sorular kafamda daha sık tekrarlanır ve gitgide daha büyük bir ısrarla cevap bekler olmuşlardı. Hep aynı yere düşen mürekkep damlaları gibi hep birlikte bir kara lekede toplanmışlardı. Sonra başıma ölümcül bir iç hastalığına yakalanan herkesin başına gelenler geldi. Önce önemsiz rahatsızlık belirtileri ortaya çıkar ki hasta kişi bunları hiç umursamaz. Sonra bu belirtiler gitgide daha sık ortaya çıkmaya başlar ve birleşerek kesintisiz bir ıstırap sürecine dönüşür. Istırap artar ve hasta adam ne olup bittiğini anlamadan ufak bir rahatsızlık sandığı şey onun için çoktan dünyadaki en önemli şeye, ölüme dönüşmüştür. İşte benim başıma gelen de bundan farksızdı. Bunun rastgele bir rahatsızlık olmadığını, çok önemli bir şey olduğunu anlamıştım. Ve eğer bu sorular kafamda tekrarlanıp duracaksa, o halde onların cevaplarını bulmam gerekirdi. Ben de o cevapları bulmaya çalıştım. Sorular çok aptalca, basit ve çocukça geliyordu. Ama soruları ele alınca ve çözmeye çalışınca derhal şunu anladım ki bu sorular çocukça ve aptalca değildi. Hayattaki en önemli ve derin sorulardı. Ayrıca madem Samara'daki malikanemle, oğlumun eğitimiyle ya da bir kitap yazmakla iştigal ediyordum, o halde bütün bunları niçin yaptığımı bilmek zorundaydım. Bunları niçin yaptığımı bilmediğim sürece hiçbir şey yapamaz ve yaşayamazdım. Beni bir hayli meşgul eden bir konu olan malikanenin idaresi konusunu düşündüğüm anlarda aklıma birdenbire şu soru geldi. Haydi bakalım. Samara'da altı bin desyatinalık bir arazinin ve üç yüz atın olacak. Peki ya sonra? Zihnim altüst olmuştu.
Ve ne düşüneceğimi bilmiyordum. Çocuklarımın eğitimleriyle ilgili planlar yaparken kendi kendime şöyle derdim. Ne için? Köylülerin nasıl kalkınacaklarını düşünürken birdenbire kendi kendime şöyle söylerdim. Ama bunun benim için ne önemi var ki? Çalışmalarımın bana sağlayacağı ünü düşününce kendime şöyle derdim. Haydi bakalım. Gogol'dan, Pushkin'den, Shakespeare'den, Molière'den ya da dünyadaki geri kalan bütün yazarlardan daha ünlü olacaksın. Olacaksın da ne olacak? Ve bu sorulara hiçbir şekilde cevap bulamıyordum. Bu sorular bekletilmeye gelmezdi ve acil olarak cevaplanmaları gerekiyordu. Onlara cevap bulamadığım takdirde yaşamam imkansızdı. Ama hiçbir cevap da yoktu. Üzerinde durduğum şeyin çökmüş olduğunu ve ayaklarımın altında hiçbir şeyin olmadığını hissediyordum. Üzerine hayatımı kurduğum o şey artık yoktu ve ondan geriye hiçbir şey kalmamıştı.